<laughs> wow. Kızlar WhatsApp. ah bir tık erken mi geldin tatlım? <laughs> Yo Emirciğim, bizim biraz çenemiz düştü de. <laughs> <laughs> okey, sevinirim. Aa, ah, ben içeriden kahveli gazete katmacalı, okey. Emir danışman diyorsun. <laughs> Yok canım. Fol yok. Fos'ta tartışılır. Kendisinin bana karşı çok yoğun ve önüne geçemediği hissi bir zaafı var da sağ olsun. Ay sen böyle manitacılık işlerine girmezdin. Bir aşk ancak bir sözle başlar, aileler arasında kesilen sözle derdin. Ay manita sayılmayız. E arada bir buluşup sohbet ediyoruz. Sonuçta dizinin sponsoruyum. <laughs> Gerçi hoş çocuk değil mi? Ay ne bileyim, dizide şalvarla falan ya. Yakışıklılığı bana geçmiyor. E, köy dizisi, ne o yani? Ben Çağatay Ulusoycu. Ben Kerem Bürsin. Aşktaki çocuk da iyi. Bizim hayatlarımızı yansıtan diziler sonuçta. Ha, he. her hafta havuzu villada vakıf kokteyli tarzı. O diziler gerçekçi geliyor bana. O tarz yönler daha bir hitap ediyor. Ama çirkin çocuk değil, artık olduğu kadar. Ay bunun da fanları vardır varoşlardan filan. Ha. Hmm. <laughs> Ay tabii canım evinin önüne fix paparazzi koymuşlar. Giren çıkan kızları çekmeye. Hadi be. be. Aha dedikoduya baksın. Demek o trafiğin arasında boş zamanlarında da sana zaaf yapmış. Yazık. Bu fan bizim dizimiz neden tezek kokuyor? Ha? Senin sponsorun gübre markası mı kardeşim? Pardon? Eyalemin dizilerinde havuzlu villa, pırlanta mücevher, fanfifon... ...bizimkinde kerpiş ev, yer sofrası, Paçalı don. Ya seyirciye biraz gerçek hayatı yansıtalım. Kaşani gibi evlerde şampanya içip golf oynayan insanlar gerçek hayat mı sevgilim? Siz öyle kaç kişi tanıyorsunuz? Ben iki aile tanıyorum, bence yeter. Hem elimizde Emir Danışman gibi yakışıklı, karizmatik, star ışıklı... ...çeperi kendinden avralı bir jön var. <laughs> Ops! Aa eyvallah, görüyorum, arttırıyorum. Benden pas. Aa tabii bir de nereden baksan Çağatay var. Ya giydir kuşat çocukları, cilana da koru... ...taşınsınlar şehre, girsinler sosyeteye, doysunlar reytinge. Zenginlerin entrikaları ha? ha? Amerikan tarzı hayatlar yaşamacalı, tenis oynamacalı, intikamlar almacalı. Artık böyle diziler tutuyor. Beni köyümün yağmurlarında yıkamayın, beni villamın havuzunda yıkayın diyor seyirci. Aniden İstanbul'a taşınırlarsa şiveyi tutup geri kalan her şeyi değiştirebiliriz. Daya entrikayı, daya merdivenleri, daya kuyruklu tuvaletleri... ...hatta dizinin ismi de Fırat'ın yalısı olsun. <laughs> Yazgı ve Fırat evli, villalarında sosyeteye vakıf yararına davet veriyorlar. Sürpriz olmadı. Fakat iki sürpriz misafirimiz var. Komşu villaya taşınmış, yazgının gizli aşkı... ...fakir bir aileden gelen serseri ruhlu, yakışıklı genç... ...Civan. Buyurun benim. <laughs> Ve Fırat'ın ilk sevgilisi... ...yazgıdan geçmişin intikamını almaya gelmiş... ...Mesire. Hey maşallah! <laughs> Tufancığım, sosyetede davetler beş kişi arasından veriliyor böyle. Yok, Ali'nin evine hırsız girmiş gitti. Ama gönüllü figüranlarımız var, gerçek sosyete. Birazdan. <laughs> Derken geldiler bile. <laughs> Merhaba. Selam. Ay bu çok şeker bir ana olacak bize inşallah. Emir böyle giyinince ne kadar değişmiş. Ya, değil mi? <laughs> İnsana dönmüş çocuk yavrum ya. Zarafetin dibisin. <laughs> Aa, Melis lokumdur. Ama böyle nadan olduğu için hep yalnız, hep yalnız. Değil mi tatlım? <laughs> hey, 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 hey. Yo, yo. Sıfır nadanlık, makara yapıyor. Tip olarak bir Alex değil, ondandır. <laughs> şaka yapıyorum, şaka yaptım. Ay, ne güzel çıkmış bizim ev. Bizim ev. gecelerde olmasa... ...bir servet ödediğin... ...son model giysilerini... ...nasıl sosyeteye göstereceksin sevgilim? <laughs> Hep kusursuzsun, öyle değil mi? Öyle. Yazık Fıratgil her zaman her şeyin en kusursuzunu yapar. Bunu sakın unutma. <laughs> Mesire kim buradan ne işi var? Onu davet ettiğimizi ve veya leceve yaptığını hatırlamıyorum. Mesire, Üsküdar'daki kayak tatilinden beri uzun zaman oldu öyle değil mi? Öyle. İnsan uzun yıllar karın altında kalınca dostlarını özlüyor biliyor musun? Size yani komşumuz Civan Dalım Serakili takdim etmek isterim. Öyle değil mi Civan? Öyle. <laughs> Davet ve bu kılıkla geldiğine inanamıyorum. Böyleken böyle. Şüphe çekmemeliyiz anlıyor musun? Planımız kusursuz yürümeli. Beklediğine diyecek öyle değil mi? Öyle böyle değil. <laughs> Nerede takınak? Şöyle. kokteylde figürasyon trafiği. Kestik güzel yemek arası. Yemek simit mi yahu? Bütün para dekora kostüme gitti oğlum, idare edin. şey kusursuz gözüküyor. Hepsini sen mi organize ettin yazgı? Ben sana daha ne organ yapacağım bak gör. <gülüyor> <gülüyor> Fakat önce Fırat'ı ortadan kaldırım. Şirketi ele geçirmeliyim. dersleri nasıl tahammül ediyorsun? Anlamıyorum doğrusu. Havuz'u çok güzel temizliyor doğrusu. <laughs> Vallahi bal dök yala <laughs> o denli. <laughs> Burada olmamdan ve benden pek hoşlanmıyorsun. Öyle değil mi yazık? Öyle değil, çok hoşlanıyorum. Hatta sana çıkma teklif etmeyi düşünüyorum. <laughs> Ha, tebrikler. Zaferini kutla. Tekrar aileye girmeyi başardın öyle değil mi? Cık. Öyle değil de şeyle... ...kutlamalar gerçek zaferlerden sonra olur. Öyle değil mi? Öyledir, böyledir. Laf karıştırma artık. Zira konuklarımla ilgilenmem lazım. <laughs> Sevgili dostlar, aç arttırma için balo salonuna geçecek mi? <laughs> benim için gerçek zafer senden intikam almaktır. Yazgı Frankil. Kestik. <gülüyor> Muhteşem. <gülüyor> Şık oluyor galiba yahu. Evet, yalnız bir haberim var. Bundan sonra bir zahmet elbiselerinizi kendiniz ütüleyeceksiniz. Çünkü sizin bu gece elbiselerinizin kuru temizleme masrafından benim imanım devredi. Nasıl ya? Rezaletin değil mi bu hocam? Ee, zengin olmak kolay değil oğlum. Buradan sıkıp buradan yalayacaksın. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.